Değerli dinleyenler merhaba. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhüma'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmiş olarak rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse bir muahedi öldürürse cennet kokusunu koklayamaz. Halbuki onun kokusu kırk yıllık mesafeden duyulur buyurmuşlardır. Bu hadisi Buhari tahric etmiştir. Değerli dinleyenler, bu hadis-i şerifte bilmediğimiz, günlük konuşmamızda geçmeyen bir kelime var. Muahed. Muahed, kendisine eman verilerek hayatı emniyet altına alınan gayrimüslim demek. Şimdi bu bilgi ışığında hadis-i şerifi bir kez daha okuyorum size. Bir kimse bir muahedi öldürürse cennet kokusu koklayamaz. Halbuki onun kokusu kırk yıllık mesafeden duyulur. Muahed, biraz önce ifade ettiğim gibi bir gayrimüslim. Ama nasıl bir gayrimüslim? Müslümanlar tarafından kendisine eman verilmiş olan ve dolayısıyla hayatı emniyet altına alınmış olan gayrimüslime muahed deniliyor. Bu hadis-i şerif elbette bir davranış biçimini bize gösteriyor. Belli bir davranış biçimi içinde olmamızı teklif ediyor. Ama bununla sona eren bir anlam alanında değiliz. Yani bu hadis-i şerif dolayısıyla çok önemli bir İslami durumu fark etmek imtiyazındayız. İmtiyaz kelimesini Müslümanların sık sık kullanması gerekiyor anlaşılan. Çünkü dikkat ettiyseniz Müslümanlıkla ilgili davranış tarzları hep bir üst nitelikli, üstün nitelikli insanın davranış tarzlarıyla örtüşen biçimdedir. Bu sosyal durum bakımından böyledir, ahlak bakımından böyledir, e, hatta zaman zaman mali imkanlar bakımından böyledir. Hadis-i şerif bize diyor ki kendisine güvence verilmiş, kendisine hayatı güvence altında olduğuna dair söz verilmiş insanı Müslüman öldürmeyecek. Eğer öldürürse bu Müslümanın cennet kokusu duyması söz konusu değil. Benim buradan anladığım, kokusunu duyacak kadar bile yakınına gelemez. Halbuki gene hadis-i şeriften öğreniyoruz ki cennetin kokusu kırk yıllık mesafeden duyulurmuş. Yani insanlar kırk yıl öncesinden cennetle olan irtibatlarını kurma imkanına sahiptirler.
Şimdi meseleyi biraz daha temelden almaya çalışalım. Bu hadis-i şeriften öğreniyoruz ki Müslüman bir, insanların, Müslüman olmayan insanların da hayatlarının güvence altına alınmasını temin edecek derecede güçlü bir toplum konumuna haizdir. Yani toplum içinde Müslüman dediğin kimse kendisine güvence verilen değil, kendisinin güvence verdiği bir insan olması akla daha yatkındır. Bunu çağımız açısından çok önemli buluyorum. Çünkü dünyada, sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde İslami hayatına titizlik gösteren insanlar toplumun, bu toplum hangi toplum olursa olsun, üst tabakasına mensup insanlar değil çoğunlukla. İslami titizliklere sahip olan insanlar genellikle toplumun daha az güçlü kesimi içinden çıkıyor. Bu normal bir düzen değil. Yani normalde kültürü İslam'la belirlenmiş bir toplumun üst kesim insanlarının İslami hassasiyetler bakımından da diğerlerinden daha iyi durumda olmaları gerekir, beklenir. Ama bugün böyle değil. Bu bakımdan dünyada İslam'la ilgili düşünce ve davranış meseleleri göz önüne alındığı zaman, ele alındığı zaman hep aciz, yetersiz, güçsüz insanların problemleriyle karışmış olarak ele alınıyor, göz önüne alınıyor. Zihni bakımdan gelişmiş ve zihni bakımdan daha çetrefil bir özellik taşıyan çevrelerde de İslami meselelerin gündeme getirilmesi sırf bu yüzden. Yani Müslümanların içinde yaşadıkları toplumlarda öncü, önder, ön planda insanlar durumuna gelmemiş olmaları sebebiyle bu tuhaflık oluyor. Hangi tuhaflık? Yani kendisine güvence verilen bir kişi olmaktan ziyade kendisinin güvence verdiği bir kişi olması gereken Müslümanlar ortalıkta yok şimdilik. Bugün ele aldığımız hadis-i şerif ne diyordu, onu bir daha tekrar edelim. Bir kimse muahedi öldürürse cennet kokusunu koklayamaz. Halbuki onun kokusu kırk yıllık mesafeden duyulur. Muahed neydi, onu tekrar belirtelim. Muahed, kendisine eman verilerek hayatı emniyet altına alınan gayrimüslim. Şimdi günümüzün şartlarını göz önüne getirin. Müslümanların bir hoşgörüden yararlanması gerektiğini savunan insanlar var. Bu bir. Müslümanların gayrimüslimlere karşı hoşgörülü davranmasını savunan insanlar var. Müslümanlarla gayrimüslimler arasında bir diyalog olmasını söyleyen insanlar var. Müslümanların çoğulcu bir toplumda kendilerine ayrılan yeri kabul etmeleri gerektiğini ileri süren insanlar var. Birçok şey var. Ve bu birçok şey Müslümanların yerini doğru olarak tespit etmeye müsait şeyler değil. Birçok şey var ama asıl gerekli şey yok. Asıl gerekli şey Müslümanların gayrimüslimlere eman verecek bir konumda olmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kimse bir muahedi öldürürse, yani kendisine eman verilmiş bir kimseyi öldürürse cennet kokusu koklayamaz. Bu ne demektir? İslam'la ilgili her davranışımızın hedefi cennet olduğuna göre e, ve biz cennet kokusunu koklayamaz bir duruma düşersek bütün yaptıklarımızın heba olması söz konusu olduğuna göre bu bir ölçüde bizim İslami şahsiyetimize de ilişkin bir durum. Yani zaten bir muahedi öldürmek, yani kendisine eman verilmiş bir gayrimüslimi öldürmek, Müslüman olma vasfını tartışma konusu eden bir şey. O insan ki kendisi güven kaynağı olmalıdır. O insan ki zaten e, belli bir taahhütte bulunmuştur. Bir gayrimüslimin canının emniyette olduğunu bildirmiştir. Eğer bu insan gayrimüslimi öldürecek olursa, kendisine güvence verilmiş olan, hayatı teminat altına alınmış olan gayrimüslimi öldürecek olursa bir kere sözünde durmayan, dolayısıyla şereften mahrum bir insan durumundadır. Ee, Müslümanın asla ihanetle uzlaşabilecek, kendini naksetmekle uzlaşabilecek bir durumu olamaz. Yani bir muahede öldürmek bir bakıma Müslümanlıktan çıkmak gibi bir şey. Ama biz işin bu sadakat, vefa, doğruluk kısmı ile ilgilendiğimiz kadar işin Müslümanın dünya hayatı içinde kapsadığı yer nedir sorusunun cevabıyla da ilgilenmek durumundayız. Yani akıldan çıkarmamamız gerekir ki Müslüman olmak büyük ölçüde toplumda düzen sağlayıcı yeri işgal etmekle beraber bulunur. Yan yanadır, iç içedir.
Dünyada düzen sağlayıcı bir pozisyonunuz yoksa ve Müslümansanız, o zaman Müslümanlığınızı dünyada düzen sağlayıcı bir konumu elde edecek, bir konumu temsil edecek bir titizlikle yaşamak zorundasınız. Yani şunu söylemek mümkündür. Günümüzün siyasi görüşler sıralaması içinde, siyasi görüşler yelpazesi içinde İslamiyet'i yelpazenin herhangi bir kıvrımlarından birisi olarak telakki etmemiz hemen hemen imkansızdır. Yani diyelim ki bir ülkede siyasi iktidarı ele geçirmek için yarışan güçlerden bir tanesi Müslümanlar olamaz. Neden? Çünkü Müslümanlar bütün diğer Müslüman olmayan dünya görüşleri karşısında onları güvenceye kavuşturabilecek bir üst konumda olmak durumundadırlar. Peki böyle değillerse, ki günümüzde değil şüphesiz ki, ne yapacak Müslümanlar? Yani diğer dünya görüşü sahipleriyle bir yarışa girmeyecekse, onları kendisine rakip saymayacaksa, nasıl olup da bir muahede eman verecek konuma gelebilir? Bunun belirgin bir cevabı var benim kafamda. O da Müslüman kişilik ve kimlik sahibi olmak, daha toplumun iktidar aygıtları içinde yer almadan bir güven odağı olmak zorunda. Yani bir Müslüman emanete ihanet etmediğini her an göstererek kendisinden eman istenebilen bir insan olduğunu ispat edebilir. Yani bunun için özel bir ispat mekanizmasına da başvurmasına gerek yok. Sadece İslam'ın izzetine sığınarak yaşar ve bu toplumda işte bu adam Müslüman olduğu için, Müslüman olması sebebiyle her bakımdan güvenilirlik taşımaktadır. Dolayısıyla ben buna ailemi de emanet edebilirim, paramı da emanet edebilirim. Dolayısıyla toplumda karar mekanizmalarının işleyişinde de bu adamın güvenilirliği esas olmalıdır noktasına doğru gidilir. Yani Müslüman ne zaman kendi e, özelliklerini tebarüz ettirir? İşte o zaman yukarıda olduğunu, üst niteliklerden başkasıyla donatılmamış olduğunu, yani sadece yüksek niteliklerle mücehhez olduğunu göstererek kendi şahsiyeti, kendi hüviyetiyle bunu belirgin kılar. Hatta bunu billurlaştırır.
Bu olmadığı takdirde, yani Müslümanın güvenilirliği ihdas edilmediği takdirde onun belli konularda hak talep etmesi zaafının, çaresizliğinin, aczinin belirtisidir ki bu durumda ona kendi işlerimizi, o Müslüman kişiye kendi işlerimizi kolaylaştırmak için müracaat edemeyiz. Bazı aklı evvel insanlar Müslümanların dürüst ve temiz özelliklerini kullanmayı düşünebilirler. Onları işlerine koşabilirler. Ama bu geçici bir durumdur. Müslümanların kendilerinin kullanıldığını anlayıncaya kadar süren bir kurumdur. Müslümanlar bunu anladıktan sonra tekrar karşı atağa geçip kendilerini kullananları kullanmaya çalışırlarsa bir ahlaki bozulma söz konusudur. Dolayısıyla Müslümanlık da buradan e, çabucak uzaklaşır. Şimdi biz isterseniz hadisimizi bir daha hatırlayalım. Çok fazla Müslümanın şahsiyeti ve hüviyeti noktasında söz ürettik. Bu sözleri üretmemizin sebebi şu hadisi şerif dolayısıylaydı. Bir kimse bir muahede öldürürse cennet kokusu koklayamaz. Halbuki onun kokusu kırk yıllık mesafeden duyulur. Bu hadisi tam anlayabilmek için bu hadiste geçen muahed kelimesini anlamını tekrar ediyorum. Muahed, kendisine eman verilerek hayatı emniyet altına alınan gayrimüslim. Şimdi gayrimüslimlerin lütufları ya da gayrimüslimlerin hoşgörüleri, gayrimüslimlerin e, göz yummaları sonucunda Müslümanların belli bir davranış serbestisi varsa bir ülkede, orada Müslümanların kendi vasıflarına sahip çıkmadan yaşadıklarını söylemek mümkündür. Esas olan demek ki cennet kokusu koklayabilecek özellikte bir Müslüman olmaktır. Cennetin kokusu kırk yıllık mesafeden duyuluyor hadis-i şeriften öğrendiğimize göre. Yani biz Müslüman olmamız sebebiyle hedefimizin bize, bizimle ne kadar bağlantılı olduğunu kırk yıl öncesinden, kırk yıllık mesafe, yani kırk yıl belki yürüyerek gidilen bir mesafe, kırk yıl yaşanarak aşılabilen bir mesafe. Müslümanlar kendi hayat biçimlerinin kendilerine kazandırdıklarını bilerek, yani bu konudaki şuurlarını kaybetmeksizin yaşarlar. Müslümanlar cennetin kokusunu kırk yıllık mesafeden duyamaz hale ne zaman gelirler?
bir muahedi öldürürlerse, yani kendisine yaşama güvencesi verilmiş bir Müslüman olmayan kişiyi öldürdükleri takdirde artık Müslümanlar Müslümanlıkla ilgili özelliklerini taşımaz duruma gelirler. Bu demektir ki, ümit ediyorum demem daha doğru olur, size modern şartlarda Müslümanın durumuyla kendi şartlarında Müslümanın durumu arasında büyük bir mesafe olduğunu göstermiş oldum. Bunu ümit ediyorum. Ve kırk yıllık mesafeden duyulan cennet kokusuna talip olup olmadığımızı kendi kendimize sormamız lazım. Kafirleri kayırmak ile kendisine yaşama güvencesi verilmiş gayrimüslimin hayatını kayırmak arasında çok ciddi bir fark var. Müslüman olmanın özelliklerinden birisi de bu farkı kavrayabilmektir. He, Allah hepimizi bu farkı kavrayan insanlardan kılsın diyerek bugünkü konuşmama son veriyorum. Sağlıcakla kalın.